Nasıl indireceksin?
Gaz kaçağı.
Nasıl indireceksin sen beni aşağıya?
Fatih bak, doktorlar var. Doktorlar var. Yardımcı olacağız.
Sen beni abi ya yapayım
İn, sana yardım eder misin? Tamam, yardımcı
Geçmiş.
amına koyayım, benim arabam yapayım ne
olmak için geldim.
Tamam,
olmuş?
Yardımcı olmak için geldim sana. Yardımcı
geçmiş olsun sana.
Gelme abi.
olmaya geldim ben.
Bana yardımcı olmaya gelme.
Aşağı in.
Geçmiş olsun Fatih.
Aşağı iner misin?
İnmiyorum abi.
Fatih. Fatih bak şu anda bak arabada gaz kaçağı var. Bir alalım şöyle kenara seni gel.
Arabamda gaz kaçağı yok abi. Kontak açık sabahtan.
Şu anda kokuyor bak bir sürü arka.
Değil mi?
Olmaz ama. Bak olmaz.
Kontağımı bir alayım.
Bunu çıkaralım.
Biz sana yardımcı mecbur olacağız.
Komutanı vereceğiz. Gel. Gel kardeşim. Sus. Vereceğim komutanı.
İnmeyeceğim. Kontağımı alabilirim.
Bak pazarlık yapalım. Sen aşağıya in. Hem sana yardım ağzında
Pazarlıkla alakası yok.
Ondan sonra tamam.
Abicim bak benim onda bir sıkıntım yok.
Ben sana yardımcı olacağım arabanın içinde ha o zaman. Tamam, yardımcı olacağım değil mi?
Geç dayıcım.
Hadi gel ya, ayıp ediyorum.
İnmek istemiyorum.
Ne gördün bizden, gel ya.
Anlatamıyorum ki. Abi benim senden bir şey görmem önemli değil.
Tamam o zaman. Gel aşağı. Gel bu kadar.
Benim işim var. Ben işimi halledeyim. Bir saat sonra geleyim senin yanına.
Arabanın bagajını açın.
Fatih şuraya otur. Şu raftan su getir.
Al al.
Otur şuraya.
Otur tut, al onu da.
Al.
Koy şunu öyle. Başını kaldırma.
Oturacağım mı Fatih?
Nereye oturayım? İyi de otur diyorlar. Nereye oturayım?
Dur.
Kaldırma, kaldırma. Yavaş çek.
Kaldırma.
Yavaş çek.
Heh. Eğil.
Şey çağır.
Eğil.
Yüzüne su çek. Kafasını kaldır. Kaldır kaldır.
Şöyle bir bana versene. Dur.